Selamlar arkadaşlar. Ben tatile çıkıyorum. Hatta shorts videosu olarak yayınlamıştım. Kısa gösterim olarak. Yarın çıkacağım. Yarın sabahtan. Büyük ihtimal akşama doğru da döneceğim. Hatta akşam döneceğim. Onun için arkadaşlar şu an gece tatil çantamı hazırlıyoruz. Bir gün gideceğim için valiz götürmek istemiyorum. Nereye gideceksin diye soracaksanız şeye gideceğim. İlk başta Salda'ya gideceğim. Salda'da çok güzel videolar gelecek. Bir tane tur otobüsü kiraladık. Ona gideceğim. Onun dışında bir de Pamukkale'ye gideceğim. Pamukkale'de güzel şeyler, çok güzel videolar gelecek. Denizli'ye yani. Öyle belki de Van'a geçeriz. Bakarız. Bir gün yani bayağı yer gezeceğim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle spor çantama koymak istiyorum. Burada şöyle bir tane küçük bir anahtarlığımız var. Bunun şeyini koptu o dolabım da. Burada da şöyle diğer anahtarlığımız var. İçine ben havlumu koydum arkadaşlar. Şurada da bir gizli bölmem var. Burada da bir gizli bölmem var. Şimdi ben buraya bir tane anahtarlığımı koymak istiyorum. Şöyle gizli bölmeme koyayım arkadaşlar. Koydum. Onun dışında yani ne olur olmaz ben terlikle gideceğim de bir tane çorap koymak istiyorum Sünger Bob'lu. Gizli bölmeme koyayım. Kaybolmasın orada. Bir tane daha çorap koymak istiyorum şöyle. Gizli bölmemin fermuarını çekeyim arkadaşlar. Şu an kamera donuk. Heh, oldu. Çektim arkadaşlar. Orası kabul. Onun dışında ne koyalım? Şuradan bir tane şöyle bir şort koymak istiyorum arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı şortumu koydum. Onun dışında bir saniye, şu an telefon donuktu arkadaşlar. Orada bu arada mükemmel videolar gelecek. Söyleyeyim. Onun dışında ne göstereceğim size? Şöyle bir tane Pokemon hayranı olduğum için hatta koleksiyonum da var. Göstermişim daha önceki videoları. İzlerseniz. Şöyle lisans bir tane Pokemon tişörtümü koyacağım. Bunu katlayalım da. Ben tek elle katlayamam. Şöyle hemen arkadaşlar ben katlayayım. Hop katladım. Çantama koyayım bunu. Bir tane şort, bir havlu, iki çorap, bir anahtarlık, bir tane de tişörtüm oldu. Ne olur olmaz yedek ikinci şortumuzu da koyalım. Fenerli ne? Fenerbahçeli değilim. Orada Pamukkale ve şeye gireceğim. Belki Van'a gideceğim. Belki de Salda'ya gideceğim için şöyle bir tane mayo koymak istiyorum. Oraya girmek için. Onun dışında yine Pikachu'lu bir tane tişörtümüz var. Bunu da koyalım şöyle. Onun dışında ben ne olur ne olmaz diye bir tane daha şort koymak istiyorum. Sonra şöyle iç çamaşırlarımı göstermeyeceğim. Atlet, kilot gibi onları göstermeyeceğim. Bir tane şöyle bir şapkamı koymak istiyorum. Çünkü orası güneş olacak. Yazın gidiyoruz. Bir tane daha şapka koymak istiyorum.
Evet. Sepetim hazır arkadaşlar. Hatta gözlükleri de koyalım. Ben hemen onları alayım. Şu an televizyon donukta. Bir de bunları ben arkadaşlar sabah elimde götürürüm. O yüzden koymamıza gerek yok. Evet. Çantamı şöyle ben ağzını kapayım. Yine donukta şu an. Hop. Aa, anahtarlık içeride kaldı. Ay, konuşamıyorum. Arkadaşlar, bir tane daha anahtarlık varmış. Yeni keşfettim ben de sizle. Tom ve Jerry. Şöyle çantamızı kapattık. Sonra bir de benim yolda içeceğim, kendi hazırladığım bir tane enerji içeceği var. Satın almak istemiyorum çünkü sabah ben 6'da mı ne çıkacağım. Oralar kapalı olduğu için marketler. Bunu kendim YouTube'da öğrendim. Çam yaprakları biliyorsunuz, yani çam dalları böyle sivri sivri yeşil onlar. Onlardan bir böyle plastik bir kaba koyun. Ondan sonra ben bugün sabah yaptım bunu. Toprağa gömün. Akşam çıkarın. Çıkardıktan sonra içine şeker ve su koyun. Biraz daha çalkalayın. Ve sabah enerji içeceğiniz olacak dedi. Ben de bunu yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçi sulu. Çok güzel oldu. Bir tadına bakayım dedim. Gayet iyi. Bu arada bayağı da ağır. İçinde böyle şey yaprakları var. Hatta ağzını açayım size göstereyim. Plastik kaba koyun dedi. Ben neden yani cama koymadığımızı anlayamıyorum. Böyle şeylerden. Şöyle siz de evde yapabilirsiniz. Bu arada tadı çok güzel. Ben içtim. Ve çok güzel de kokuyor arkadaşlar. Ben bunu yolda yarın içerim. Enerjim yerine gelir. Onun dışında başka yolda bir ihtimal cips alacağım. Sabah simit yerim. Öğlen de bir ihtimal orada sarma yapacaktık. Sarma yerim. Onun dışında cips alırım yanıma. Çubuk kraker olur. Midem bulanır diye. Onun dışında başka ne alabilirim? Kraks veya şey olabilir. Canga. Çikolata. Ay, yani bir tane çubuk kraker baharatlı, bir de canga yani çikolata. Bu arada sağlam, bu da ağır. Onun dışında ne alabilirim? Bana yorumlarda yazın. Neyse. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.